BURULAŞ ile yeni yolculuğumuz başladı. 1500'den fazla araç, 8000'e yakın durak, 50.000'den fazla hat durak eşleşmesi ve 130 milyon yolcu etkileşimi gerçekleştirdiğimiz PASSLINE uygulamamızdan sonra, şimdi de birlikteliğimizi Engelsiz Ulaşım mobil uygulamamızda pekiştiriyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi Bursa Ulaşım BURULAŞ. Bursa'da toplu ulaşımda engelli bireylerin refakatçiye ihtiyaç duymadan şehir içi toplu taşıma araçlarını rahatlıkla kullanabilmelerini amaçlayan Engelsiz Bursa uygulamasını hayata geçirmiştir. Sizinle daha güçlüyüz.